14-20 Ekim haftası, astrolojik olarak derin bir dönüşüm ve fırsat haftası. Jüpiter'in retrogradı, Koç burcundaki dolunayın etkisi ve Venüs'ün Akrep burcundaki güçlü enerjileriyle burçları neler bekliyor? Cesur kararlar, heyecan verici gelişmeler ve şaşırtıcı fırsatlar kapıda. Bu hafta boyunca duygusal derinliklerimize inip yeni yollar keşfedeceğiz. Hadi gelin, burcunuza göre bu haftanın getireceği değişikliklere göz atalım. Cesur koçlar, bu hafta sizin haftanız. 17 Ekim'de Koç burcunda gerçekleşecek dolunay, kişisel projelerinizi ve hedeflerinizi zirveye taşıyacak. Enerjinizi en üst seviyede hissedeceksiniz ama dikkat edin. Yeni başlangıçlar için harika bir zaman olsa da acele kararlar vermeyin. Bu hafta, riskleri hesaplayarak ilerleyin ve hedeflerinize odaklanın. İlişkilerde sürprizler kapınızı çalabilir, yeni tanıştığınız biri hayatınıza farklı bir renk katabilir. Sevgili boğalar, Jüpiter'in geri hareketi sizi eski yatırımları gözden geçirmeye itebilir. Maddi konularda bu hafta bir denge bulmaya çalışacaksınız, fakat sakin olun. Ekim'in ortasındaki bu dönemde, sabrınız ve kararlılığınızla kazançlı çıkacaksınız. İlişkilerde ise güven tazeleme zamanı, partnerinizle daha derin bağlar kurmak için mükemmel bir hafta. Meraklı ikizler, bu hafta yaratıcılığınızın doruklarına ulaşacaksınız. Merkür'ün Akrep Burcu'na geçişiyle birlikte, derin düşüncelere dalacak ve fikirlerinizi dönüştüreceksiniz. Bu, eski projeleri yeniden canlandırmak ve fikirlerinizi çevrenizle paylaşmak için mükemmel bir fırsat. Ancak dikkat, bu hafta iletişimde küçük yanlış anlaşılmalar olabilir. Fakat bunları doğru yönetirseniz, her şey yoluna girecek. Yengeçler için bu hafta aile ve ev konuları ön planda. Aile bağlarınızı güçlendirmek için fırsatlar çıkabilir. Bu dönemde sevdiklerinizle daha derin ve samimi sohbetler yapabilirsiniz. Koç dolunayı, kariyer alanında büyük bir adım atmanızı sağlayabilir. Bu fırsatı değerlendirerek uzun zamandır ertelediğiniz projelere odaklanın. Parlamaya hazır mısın, Aslan? Bu hafta sosyal çevrenizde gözler senin üzerinde. Koç dolunayının enerjisi seni ön plana çıkaracak. Ancak, biraz da finansal konulara dikkat etmen gerekecek. Harcamalarına dikkat ederek, kazanç fırsatlarını yakalayabilirsin. Aşk hayatında ise Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki derin enerjileriyle tutkulu ve yoğun bir dönem seni bekliyor. Sevgili Başaklar, bu hafta maddi konulara odaklanıyorsunuz. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçişi, finansal fırsatlar getiriyor, yeni yatırımlar ve kazançlı iş anlaşmaları gündemde olabilir. İlişkilerde ise daha anlayışlı ve sabırlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Duygularınızı ifade ederken içsel dönüşüm yaşamanız mümkün. Teraziler, Jüpiter'in geri hareketi, uzun süredir düşündüğünüz ama adım atmadığınız kişisel hedeflerinizle yüzleşmenizi sağlayacak. Ekim ortasında, kendi burcunuzdaki güneş tutulmasının etkileri devam ederken, ilişkilerde ve kariyerde parlamaya devam ediyorsunuz. Bu hafta dengede kalmak ve içsel huzuru bulmak sizin için en büyük hediye olacak. Akrep burçları için dönüşüm haftası. Venüs, burcunuzda ve aşk hayatınızda derin değişimler getiriyor.
Bu hafta ilişkilerde tutku ve gizli duygular ön planda olacak. Aynı zamanda, içsel bir yolculuk yapma fırsatı bulabilirsiniz. Kariyerinizde sezgileriniz size doğru yolu gösterecek. Maddi konularda ise temkinli adımlar atmayı unutmayın. Yay burçları için bu hafta sosyal hayatın canlandığı, arkadaş çevresinin genişlediği bir dönem olacak. Koç dolunayı, size yeni bir başlangıç yapma fırsatı sunuyor. Bu dönemde projelerinizde cesur adımlar atabilir ve büyük fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ancak dikkat, bağımsızlığınızı koruma arzunuz, ilişkilerde bazı gerilimlere yol açabilir. Oğlaklar, bu hafta kariyerinizde büyük bir atılım yapmanız mümkün. Koç burcundaki dolunay, iş hayatınıza yeni bir yön katabilir ve liderlik becerilerinizi sergileme fırsatı sunabilir. Ancak evde ve aile ilişkilerinde biraz daha esnek olmanız gerekebilir. Maddi konularda yeni yatırımları düşünmek için uygun bir hafta. Kovalar, bu hafta bilginin peşindesiniz. Jüpiter'in geri hareketi, eğitime ve öğrenmeye odaklanmanızı sağlayacak. Bu dönemde yeni şeyler öğrenmek ve projelerinize farklı bir perspektiften bakmak için harika bir fırsat. Ancak kişisel ilişkilerde biraz daha dikkatli olun, yanlış anlaşılmaların önüne geçmek için açık iletişim kurmalısınız. Balıklar, bu hafta maddi konular ön planda olacak. Jüpiter retrogradı, size eski fırsatları yeniden değerlendirmenizi sağlayacak. İlişkilerde derin bir bağ kurma ihtiyacı hissedeceksiniz. Venüs'ün Akrep burcundaki etkisiyle, romantik ilişkilerde yeni bir sayfa açabilir ve derin duygularınızı paylaşabilirsiniz. Sezgilerinize güvenin. 14-20 Ekim haftasında gökyüzü bize büyük fırsatlar ve içsel dönüşümler sunuyor. Unutmayın, her adımınızla evrene uyum sağlamak, hayatınızı dönüştürebilir. Daha fazla burç yorumu ve haftalık rehber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.